Aynı zamanda kürünü de merak ediyoruz gerçekten. Siz bir bilgilendirirsiniz hocam bizi, çok seviniriz.
Evet. Şimdi e, Songül kızımızdan rica edelim buradaki kullanacağı e, hangi bitki hangi bitkileri kullanıyoruz burada?
Aktüel kameramızı da rica edelim. Hocam biz de kalkalım mı sizi? Şimdi ben şunu almak...
Alt ıslatma için
Yo, dursun orada, rahatsız olmuyor.
Hocam rahat çekemez. Bunu alırız tekrar yerine.
Tamam, peki.
Siz yerinize alın.
Evet, alt ıslatmada kullandığımız iki tane sarı bitki var, değil mi?
alt ıslatma için sarı kantaron ve sarı ballı baba bitkisini kullanıyoruz.
Biraz daha yüksek Songül Hanım lütfen, biraz daha yüksek.
Tamam. Sarı kantaron ve sarı ballı baba bitkisini kullanıyoruz alt ıslatma kürümüz için.
Evet.
İkisinden de birer tatlı kaşığı kaynamış olan bir bardak suyun içerisine
Sarı kantaron ve
sarı ballı baba.
Sarı ballı baba.
sarı ballı baba.
Evet.
Bu da sarı ballı baba.
Evet.
İşte bunu da mesela ben hocam ilk kez tanışıyorum. Sarı ballı baba.
Anadolu'muzda neler var Hüseyin?
Ağzını kapatıp altı dakika kısık ateşte kaynatacağız.
Evet.
Ne yapıyor hocam bu alt ıslatma nasıl bir şeydir? Yani bunu bilmeyenler için.
Yani işte çocuklar ya genç kız mesela on sekiz on dokuz yaşında delikanlı aynı zamanda altını ıslatıyorlar.
Ben büyüklerde de olduğunu duydum, evet.
İşte evet, bunu güneş batmadan böyle güneş batmasına bir saat kala filan bunun çayından içecek.
Hep pis, psikolojik derler hocam.
Günde bir defa.
Bu psikolojik mi yoksa başka bir?
Ee, yani şimdi şöyle, sarı kantaronun bakın bir özelliği nedir? Tüm dünyada kabul edilmiş sarı kantaron bitkisinin bir özelliği, evet.
Şu. Şuradaki. Evet.
Ee, işte Hypericum perforatum dediğimiz bu sarı kantaron bitkisi zaten Almanya'da antidepresan olarak doğal haliyle iki buçuk üç milyon adet doktorlar tarafından e, reçete ediliyor. Ve e, işin garibine bak ki Hüseyin, bunun yarısından fazlası bu bitkinin Türkiye'den gidiyor.
Şu.
Evet, sarı kantaron.
Yarısından fazlası.
Evet, evet. İşte antidepresan özelliği var, e, sedatif özelliği de var. Bunu kısık ateşte böyle sarı ballı babada gene, evet.
Şu ballı baba nedir hocam? Çok enteresan. Bunu bir göstereyim ben.
Ama bu kurutulmuş hali, bunun e, biz e, resmini, bitkinin e, kendi doğal halini inşallah bundan sonra gösterirsek kurutulmuşundan,
Çok enteresan. Elif'ciğim arkaya da bizim tıbbi eczanemizin bitkilerini verirsen.
yani tıbbi eczanemiz bak ne kadar güzel söyledin. Her evde olması gereken on on iki tane bitki var. Yani bunlar vazgeçilmezleriniz olmalıdır. Her yıl bunu tazelersiniz. Raf ömrü zaten bir yıldır.
Hocam yeşim izinden döndü, tazeleme, doldurmaya başladık şeyleri.
Evet gördüm. Evet, karabaş bak ne kadar güzel. Mosmor, e, mor haliyle onu taze toplandığı ne kadar belli oluyor karabaşın.
Çünkü böyle tweet geliyor. Diyorlar ki Biz bu bitkileri tanımıyoruz ama gerçek aslında şundan bahsediyorlar. Mesela doğada yürürken e, gördüğümüz şeyleri tanımak istiyoruz diyor ama buna tanıtmaya hocam bizim de hakikaten programlar yetmez.
Ya.
Çünkü çok fazla şey var. Keşke biz de her hepimiz yürürken aa bu işte mesela ısırganı tanıyorduk biz, topladık, oldu bitti ama her şeyi tanımak mümkün değil. Sonra zehirlen, yanlış bir şey de toplanıp zehirlenmeye de yol açabilir.
Gayet tabii. Gayet tabii. Yani doğada şüphesiz ki zararlı bitkiler de var. İşte Hüseyin, Avrupalı bunu öğreniyor. İlkokuldan itibaren ortaokul, lise hayatında bütün bu bitkileri öğretiyorlar. En aşağı elli altmış tane bitkiyi tanıyor. Yani e, dolayısıyla bizde bu eğitim Osmanlı'nın yedi yüz yıllık otacı kültürü maalesef biraz e, değil, bize tamamen öğretilmedi yani.
Evet.
Bu konuda cahil bırakıldık.
Ama şeyi rahatlıkla değerli seyircilerimiz mesela arkada görünüyor. İşte karabaşı ben gösterdim. Burada duruyor. Şeydi, tazesi de yani bitkinin üzerindeki hali orada.
Evet, evet, karabaş, evet, ne,
Bunu, lavantayı çok rahatlıkla doğada gezerken tanıyabilirler.
evet,
Mesela ben şu aynı sefayı belki şey yapamam ama şu tarafta hemen e, arkanızda olan aynı sefayı, çünkü papatya ile karıştırılabilir.
hı hı.
Ama mesela karabaşla lavantayı biz artık, yani ben çok rahatlıkla ayırt edip sayenizde hocam toplu.
Evet, estağfurullah.
Gerçekten öyle, bunları
İlim Allah'ın ilmi. Mesela oradaki,
gördüğümde tanıyorum ve topluyorum.
neredeydi o? Bir hardal, ha, hardal tohumu mesela.
Burada.
Nasıl bir mucize ya Rabbi ya Resulallah. Lokman suresinde de geçer, otuz birinci surede. Yani e, hardal tohumu kadar yaptığım bir iyilik gökte, toprağın altında bir taşın içinde dahi olsa o çıkartılır, önüne getirilir der.
Getirilir.
Hardal tohumu huzursuz bacak sendromunda dünyada bunu bilen yok Hüseyin. Yani e, onun için binlerce insan huzursuz bacak sendromuna bağlı olarak uykusuzluk çekiyor. Ayağı huzursuz. Yani kasılı bilemiyor, ta uyku uyuyamıyorlar.
Yani nereye koyacağını bilemiyor gece.
İşte çözümü bu. Evelallah. Çözümü bu. İşte onun için her evde doğal eczaneniz olarak e, bulundurmanız gereken on on iki tane bitki var. Bunlar burada resimleri de var, görüyorlar. Evet.
Aynen öyle, evet.
Şimdi
Alt ıslatma kürümüz.
evet, alt ıslatma, güneş batmasına yakın böyle ılıdıktan sonra bu süzülecek.
Sanki oldu.
Şimdi de süzebilirsin. Biz gösterme anlamında söylüyoruz. Yarım bardaktan biraz fazla. Evet, evet. Kafi. Ilıdıktan sonra bunu yudum yudum içecek. Değerli izleyicilerimize şunu söylüyorum. Hangi bitkisel çayı içerseniz için, kür olarak yaptığınızda birden içmeyin. Yudum yudum için. Yani bunu e, belirtmiş olalım. Bu